Arkadaşlar merhaba, Resul Kanık benim adım. Daha önceki videolarımda M Y S versiyon iki sisteminde elektrik faturası ödemesi nasıl yapılacağını anlatmıştım. Bugün sizlere okulda bulunan toplu elektrik faturası aboneliklerinde en kısa yoldan fatura ödemesi nasıl yapılacağını anlatacağım. Ee, bizim okulumuzda dört adet elektrik aboneliği var. Normal şartlarda ben dört ayrı ödeme emriyle bunları ödeyebilirim. Ancak ben dört adet ödeme emriyle uğraşmam adına bu dört faturayı tek ödeme emriyle ödemek için birleştiriyorum. Bunun için Excel ortamında bir toplu fatura listesi oluşturuyorum. Bakın Excel'imi açayım. Benim dört adet elektrik aboneliğim var. Fatura bilgilerini buraya işledim. Onu göstereyim bakın size. Sol tarafta e-fatura işlemleri ve sorgula dediğim zaman okula gelen faturaları görebiliyorum. Bizim dört aboneliğimiz var demiştim. Bakın elektrik için. Birinci aboneliğimiz bu. Bakın görüntüle diyeyim size, göstereyim faturamı. Faturamız açılsın. Fatura bilgilerini bakın ben buraya işliyorum. Fatura tutarımız beş otuz birmiş. Geldim onu Excel'e işledim. Yine damga vergisini işledim. Yine bakın ikinci faturamı göstereyim size. İkinci faturamız burada. Buna tik koyup görüntüle diyorum. Yine ikinci faturamızın bakın fatura tutarı yedi yüz kırk yedi lira doksan beş kuruş. E, damga vergisi altı lira sıfır bir kuruş. Bakın bu şekilde ben dört adet faturam için fatura tutarlarını ve damga vergilerini işledim. Toplu bir fatura tutarı ve toplu bir damga vergisi kesintisi oranını hesapladım. Ben burada oluşan toplu tutarlara göre elektrik faturası ödemesini tek ödeme emri ile yapabileceğim. Ee, sol tarafta harcama işlemleri diyeceğim ve harcama ekle diyerek işlemlerime başlayacağım. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, elektrik faturası ödemeden önce paranın geldiğinden emin olmam gerekiyor. Ben faturaları M S sistemine düştükten sonra M E P sistemine yüklemiştim ve fatura tutarlarını talep etmiştim. Genel müdürlük tarafından talebim onaylandıktan bir iki gün sonra da fatura tutarı benim M Y S sistemime düştü. Faturaların onaylandığı okul müdürüne S M S'ten bildiriliyor ya da kurum mail adresine mail gönderiliyor. Bakın ben paranın geldiğini de size göstereyim. Sol tarafta ödeme işlemleri diyorum. Ve bütçe tertipleri dedim. Sorgula dediğim zaman bakın bizim bütçe tertibimiz bu. Pa-, gelen parayı buradan görebiliyorum. on sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz lira altmış dört kuruş. Buraya elektrik, su ve doğalgaz abonelikleri geliyor. İstediğimiz tutarlar. E, paranın geldiğini gördüm. Şimdi ödeme işlemlerine geçebilirim. Bunun için sol tarafta harcama işlemleri dedim. Bakın harcama işlemi sekmesine tıkladım ve harcama ekle diyerek işleme başlıyorum. Şimdi ben her defasında bunu ezberleyecek miyim? Hayır. Geçen ay yapmış olduğum harcama talimatını ve ödeme emrini açarak oradan bakıp doldurabilirim. Şöyle göstereyim size. Sol tarafta harcama işlemlerinin üzerindeyken sağa tıklıyorum. Bağlantıyı yeni sekmede aç dedim. Bir önceki ay yapmış olduğum elektrik faturasının harcama talimatını bulacağım. Sorgula dedim. Bir önceki ay yapmış olduğum elektrik aboneliklerimizle ilgili harcama talimatımız burada. Buna tik koyup Görüntüle diyorum. Şimdi buraya bakarak ben bu işlemleri gerçekleştirebilirim. Şimdi ödeme kaynağı türümüz bakın burada yazıyor. Merkezi yönetim. Ben bunları tabi sık sık yaptığım için biliyorum. Size kısa yol olması adına size gösteriyorum. İşimizin adını bakın her zaman aynı şeyi yazıyorum. Buradan işimi kopyalayayım. C T R L C dedim. C T R L V diyorum. dört adet aboneliğim vardı. Abone numaralarımı yazdım ve bu sefer Mayıs iki bin yirmi üç diyorum ben burada. Büyük harfle yazayım. Daha sonra hepsini seçip klavyeden C T R L C ve alttaki iki kısma C T R L V, C T R L V deyip yapıştırdım. Harcama türümüz kısmına geliyorum. Bakın bir önceki ay yapmış olduğum harcama talimatını açtık. Harcama türümüz aboneliğe bağlı ödeme. Yani bu işlemleri ezberlemenize gerek yok. Onu göstermek adına size böyle gösteriyorum. Harcama türü elektrik alımı. Yine bakın program türü orta öğretim. Mesleki ve teknik eğitim yönelik eğitim öğretim hizmetleri. Alt faaliyet türümüz. Burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Elektrik, su ve yakacak giderlerini seçeceğiz. Bakın burada da yine onu kontrol ettim. Bütçe tertibimiz buymuş. Burada da yine aynısını seçiyorum. Paranın geldiği bütçe tertibini. Zaten bir tane bütçe tertibi karşıma çıkardı. Burada bakın yine ben paramın geldiğini gördüm. Burada bir tutar olmasaydı paranın gelmemiş olduğunu anlayacaktım. Ve harcama ekle diyorum. Şimdi harcamamız oluştu. Sorgula dediğim zaman oluşturmuş olduğum harcama talimatı burada karşıma geliyor. Ben buna tik koyup öncelikle işlemlerden ödeme talebi oluştur diyorum. Bu kısımları boş geçerek e-belge seçmeden ödeme talebi oluştur diyorum. Daha sonradan sol tarafta ödeme işlemleri ve ödeme talebi işlemleri diyorum. Sorgula dediğim zaman oluşturmuş olduğum ödeme talebi karşıma geldi. Ben buna tik koyup ödeme emri oluştur diyorum. Gerçekleştirme usulümüz kamu ihale kanununa tabi olmayan harcamalar, ödeme yöntemimiz hazine üzerinden yurt içi hesaba ödeme olacak. Daha sonra ödeme emri detay bilgilerine tıklıyorum. Bir önceki ay yapmış olduğum ödeme emrine bakayım. Diyelim ki ben bu işlemi unuttum. Oradan bakarak da yapabiliyoruz. Şimdi onu göstereyim size. Yine burada sol tarafta ödeme işlemleri belgesine bu sayfamız kapanmaması adına sağa tıklıyorum. Bağlantıyı yeni sekmede aç dedim. Bakın yeni bir sayfa açıldı karşıma. Sorgula dediğim zaman yapmış olduğum ödeme emirleri belgeleri karşımda. Geçen ay yapmış olduğum elektrik abonelikleriyle ilgili buna tik koyup görüntüle diyeceğim. Şimdi geçen ay yapmış olduğum ödeme emri belgesi karşıma geldi. Öncelikle hak sahibini bir ekleyeyim. Hak sahibi bilgilerini ekle dedim. Enerjisa'nın bana vergi kimlik numarası lazım. Bir önceki ay yapmış olduğum ödeme emrinden bunu kopyalıyorum. C T R L C dedim. Geldim buraya yapıştırdım. C T R L V. Sorgula dediğim zaman Enerjisa'nın bakın ismini getirdi. Burada karşıma bir sürü I B A N çıkıyor. Ben geçen ay hangi I B A N'a ödeme yaptıysam onu kontrol edeyim. Yine aynı I B A N'ı seçeyim. T R otuz dokuzdan başlıyor. elli elli sekizden bitiyormuş. Hak sahibi bilgileri kısmı tamam. Şimdi ödeme emri detay bilgileri kısmına geliyorum.
E, ödeme kalemi türümüz elektrik alımları. Bakın size onu göstereyim. E, bakın burada elektrik alımları. Bir de biz geçen ay bir ödeme yaparken e, faturalarımız bizim gecikmeye düşmüştü. Gecikme tutarlarını ayırıp ödemiştik. Bu ay da yine öyle yapacağım. E, elektrik alımları olarak seçtim. Bütçe tertibimi seçiyorum. Buraya ben brüt tutarı yazacağım. Şimdi ben dedim ki dört faturayı beraber ödeme adına dördünü birleştirdim. Toplam benim brüt tutarım ne oldu şimdi? on yedi bin üç yüz kırk virgül altmış bir. on yedi bin üç yüz kırk virgül altmış bir. Deprem harcaması mı? Hayır. Bunu yaptım. Şimdi ben bundan bir damga vergisi keseceğim. Kesintiler kısmından bakın ekle diyorum. Kesinti türümüz vergi olacak. Kesinti alt türü damga vergisi olacak. Şimdi kesinti tutarını hesapla diyeceğim. Ben kesinti tutarını e, otomatik hesaplamama gerek yok. Zaten faturalarımın üzerinde bir damga vergisi yazıyordu. Dolayısıyla bakın ben dört faturayı beraber ödemek için dört adet damga vergisini birleştirdim. Toplam keseceğim damga vergisi yüz otuz dokuz lira otuz iki kuruş. Buraya ben manuel diyorum. yüz otuz dokuz virgül otuz iki kuruş yazdım ve kaydet diyorum. Normalde benim ödeyeceğim brüt tutar on yedi bin üç yüz kırk lira altmış bir kuruştu. dört faturamı birleştirdim. Toplam tutarı yazdım bakın oraya. Daha sonra bundan bir kesinti uygulayacağız dedik. Kesinti tutarımız da elektrik faturalarında yazan damga vergilerini de bakın dört faturayı beraber ödediğim için topladım. yüz otuz dokuz lira otuz iki kuruş. Onu da getirdim buraya yazdım. Enerjisan hesabına yatacak para on yedi bin iki yüz bir lira yirmi dokuz kuruş. Şuraya kadar bir sıkıntı yok. Bizim elektrik faturalarımızda bir gecikme zammı varsa ödeme kalemi türü bir elektrik alımları olacak. Diğeri gecikme zammı olacak. Yani bu brüt tutardan gecikme zamlarını ayırıp iki kalemde ödeme kalemi türü yapacağız. Şimdi onu göstereyim size. Faturalarımı öncelikle bir açayım. Bu sayfanın kapanmaması adına sol tarafta e-fatura işlemleri sekmesine sağ tıklıyorum. Bağlantıyı yeni sekmede aç dedim. E-fatura işlemleri sayfası yeni sekmede açtım. Sorgula diyorum. Şimdi birinci faturamı açayım. Buna tik koydum. Görüntüle diyorum. Gecikme zammı var mı? Onu bir kontrol ediyorum. Bakın varmış. sıfır nokta sıfır dört. Ben onu bir kağıda not alıyorum. sıfır virgül sıfır dört dedim. Devam ediyorum. İkinci faturama geçeceğim. Yine gelen kutusu dedim. Sorgula dedim. İkinci elektrik faturamı açıyorum. Tik koydum. Görüntüle dedim. Burada yine bir gecikme zammı oluşmuş. yedi virgül doksan sekiz. Onu da not aldım. Devam ediyorum. Gelen kutusuna sorgula dedim. Üçüncü elektrik faturamı açıyorum. Bakın tik koydum. Görüntüle diyorum. Üçüncü elektrik faturamdaki gecikme zammı da altı virgül sıfır iki. Onu da not aldım. Şimdi gelen kutusundan tekrardan sorgula diyorum.
Dördüncü elektrik faturamı açıyorum. Bakın tik koydum. Görüntüle diyorum. Bakın yine bir gecikme zammı çıkmış. Şimdi ben bu toplam gecikme zamlarını topluyorum. Toplam gecikme zammı kırk dokuz lira altmış beş kuruş olarak hesapladım. Ödeme işlemleri yaptığım sayfaya döndüm. Bir ödeme kalemi türü daha ekleyeceğim. Bakın detay ekle diyorum. Enerji alımları, gecikme zammı ve faiz giderleri. Bütçe tertibi. Üstteki bütçe tertibimiz hangisi ise onu seçeyim. otuz sıfır üç. otuz sıfır üç dedim. Brüt tutarımız. dört faturayı ben beraber ödediğim için dört faturamdaki toplu gecikme zammı kırk dokuz virgül altmış beş diyorum. Deprem harcaması mı? Hayır. Ben buraya kırk dokuz virgül altmış beş yazdım. Yukarı dönüyorum. Bu brüt tutarımdan da kırk dokuz virgül altmış beş kuruşu çıkaracağım. Yani ben ne yapmış oldum? Normalde benim brüt tutarım buydu. on yedi bin üç yüz kırk lira altmış bir kuruş. Ben dedim ki e, faturalarımda bir gecikme zammı var. Brüt tutarımdan gecikme zamlarımı çıkarayım. İki ayrı kalemde ödeyeyim. Yani normalde böyle ödememiz gerekiyor. Mal müdürlükleri e, genelde böyle istiyor. Yani sizin mal müdürlüğü problem çıkar mı bilmiyorum. Bizim mal müdürlüğü faturalarda gecikme zammı varsa iki ayrı şekilde gecikme zammını ayrı, geriye kalan kısmı ayrı ödememizi istiyor. Brüt tutarımız, hesap makinesini açayım. on yedi bin üç yüz kırk virgül altmış bir'de ben bundan eksi diyorum kırk dokuz virgül altmış beş gecikme zammını çıkardım. on yedi bin iki yüz doksan virgül doksan altı buldum. Geliyorum buraya on yedi bin iki yüz doksan virgül doksan altı. Bakın sonuç olarak benim firmaya ödeyeceğim brüt tutar yine değişmiyor. Gördünüz mü? on yedi bin üç yüz kırk lira altmış bir kuruş yazıyor. Ben bu brüt tutarı, bakın ben bu oluşturmuş olduğum Excel'de de hesaplamıştım. Brüt tutarı faturamda gecikme zammı olduğu için ikiye böldüm. Gecikme zamları ayrı bir ödeme kalemi türünde ödedim. Geriye kalanları da elektrik alımları diye ayrı bir ödeme kaleminde ödedim. Yine toplamda benim brüt tutarım on yedi bin üç yüz kırk lira altmış bir kuruş. Bundan damga vergisini kestik. Damga vergisi de bakın faturamızın üzerinde yazıyor demiştim. dört faturamız için damga vergisi bu. Ve sonuç olarak Enerjisa'nın hesabına geçecek para ne kadar? on yedi bin iki yüz bir lira yirmi dokuz kuruş. Bakalım doğru mu bulduk? on yedi bin iki yüz bir lira yirmi dokuz kuruş. Demek ki bir sıkıntı yok. Geliyorum ödeme emri ekleri kısmına geldim. Buraya ekle diyeceğim. dört adet e, elektrik faturamı buraya ekleyeceğim. Düzenleme tarihimiz, bakın benim faturalarım hangi tarihte oluşmuştu? on sekiz sıfır beşte oluşmuştu. dört faturam da böyleydi arkadaşlar. Faturamda bakın onu gördüm. Dolayısıyla ben buraya on sekiz sıfır beş yazacağım. Elektrik alımı e-fatura diyeceğim. Bakın seç diyorum. E-fatura sayfasına yönlendirdi. Sorgula diyorum. dört tane elektrik faturam ben buraya ekleyeceğim. Birinci e, faturam, ikinci faturam, üçüncü faturam ve dördüncü faturam. Bakın. Ve Kaydet diyorum. dört tane faturamı da bakın buraya ekledi. Bir de en son ben manuel olarak hazırlamış olduğum bu Excel listesini mal müdürlüğünün görmesi adına bu imzalı mühürlü olacak arkadaşlar. Bunu da ben buraya ekleyeceğim. Ben mal müdürlüğüne ne demiş oluyorum? Ben bu dört adet faturayı tek bir ödeme emriyle ödüyorum diyorum. Onun için onu da eklemem lazım. Ekle dedim. Düzenleme tarihimiz ben bugün hazırlamıştım. Bugün olsun. Diğer belgeleri dedim. Buraya da toplu fatura listesi dedim. Buraya yok dedim ve seç dedim. Dosyam benim masa üstündeydi. Masa üstünden toplu elektrik faturası listesini de imzalı mühürlü olarak buraya ekledim. İşlemlerim tamam. Kaydet diyorum. Ödeme emri belgem oluştu. Sol tarafta ödeme emri belgesi işlemlerindeyim. Sorgula dediğim zaman bakın oluşturmuş olduğum ödeme emri belgem burada. Buna tik koyup işlemlerden harcama yetkilisinin onayına gönder diyeceğim. Evrağımız müdürün onayına gitti. Müdür bu ödeme emrini açacak. Kontrolleri gerçekleştirecek. Herhangi bir sıkıntı yoksa buna tik koyup işte elektronik imza ile onayla ve muhasebeye gönder diyecek. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ya bu işlem bu şekilde yapılacak diye bir zorunluluk yok. Yani bizim okulda dört farklı abonelik var. Ben dört ayrı ödeme emri hazırlamaktansa bu anlattığım şekilde tek ödeme emri ile elektrik faturalarımı ödeyebiliyorum. Toplu aboneliklerde elektrik faturası ödemesi tek ödeme emriyle bu şekilde ödeniyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.